Kardeşim, bebek maması paramı futbol maçına yatırdım. Barcelona yenildi, şimdi toz sütle kaldım.
Bu yaşta kumarcı oldum ben.
Abi ama neden abone olmuyorsunuz? Ben tatlı değil miyim? Hem bedavaya go go ga, ga yapıyorum. Bro, bana biberon yerine tablet verdiler. Dişim bile yok daha ama Netflix'te üç sezon bitirdim bile.
Bu gidişle daha yürüyemeden oyuncu olacağım.
Bro, seçimlerde bana oy hakkı ver. Her mahallede bedava bebek maması ve sınırsız uyku sözü veriyorum.
Ya
Abi internet kesildi, Netflix'im gitti. Daha konuşamıyorum bile ama dizim yarıda kaldı. Ağladım, spoiler yedim. Bro, daha dişlerim bile çıkmadı ama şimdiden ihanete uğradım. Emziğimi başkasına verdiler. O travmayı atlatamıyorum. Artık kimseye güvenmiyorum. Sadece mama şişeme. Daha anaokuluna başlamadım bile ama şimdiden öğrenim kredisi borcum var. Alfabeyi öğrenmedim ve şimdiden icra takibi gönderiyorlar. Abi bana C V hazırlayın dediler. Ben daha konuşamıyorum ama iş görüşmesine çağrıldım.
Ne diyeceğim? Go go gaga mı?
Abi hamburger istedim, bana püre verdiler. Ben dişim yok diye menüyü küçülttüler, bu ayrımcılık değil mi?
Sözümü unutmayın destek.
Annemin altın gününde herkes yanaklarımı öptü. Kimse maşallah demedi.
Nazar değdi herhalde, videolarım izlenmiyor, beğenilmiyor.
Sünnet düğünümde bir sürü altın taktılar. Annem bende dursun dedi. Ben hiç görmedim ki altınları.